Herkese merhaba. Bugün yapımı sadece üç dakika olan harika bir limonata hazırlıyorum. üç adet orta boy limonu iyi bir şekilde yıkadım ve ince bir rendeyle sadece sarı kabuklarını rendeliyorum. Bu tarifi denemesini istediğin arkadaşına göndermeyi unutma. Havalar ısınmaya başlarken serinleten, oldukça pratik olan bu limonatayı mutlaka denemelisin. Basit, çok pratik ve lezzetli. üç limonu da aynı şekilde rendeledim. Üzerine bir çay bardağı toz şeker. Elimle ovuşturuyorum. Limonun aroması bu şekilde daha iyi çıkıyor. Ardından kabuklarını rendelemiş olduğum limonları bir limon sıkacağıyla suyunu çıkartıyorum arkadaşlar. İsterseniz elinizle de sıkabilirsiniz. Tekrar bu limon suyunu da içerisine ekliyorum. Ardından üzerine bir buçuk litre su ve biraz taze nane. Nanesiz de hazırlayabilirsiniz. Evde varken ben eklemek istedim. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Lütfen buraya kadar izlediysen tarif hakkında yorum ve görüşlerini yazmayı unutma. Bu karışımı kenarda bekletiyorum. Sunum için sizlere ufak bir önerim var arkadaşlar. Bir tane tabağın içerisine ince rendeyle limonun rendesi ve biraz toz şeker. Ortalama bir tatlı kaşığı şeker yeterli. Bardağın alt kısmını tekrar limonla ıslatıyorum ve bu karışıma batırıyorum. Bu sayede oldukça şık bir görsel oluyor ve lezzetli oluyor. İnce bir süzgeç yardımıyla süzüyorum arkadaşlar. İçerisinde limon kabuğu falan kalmıyor. Daha sonra buz eklemiş olduğum bardağın içerisine dolduruyorum. Serinleten, çok faydalı, çok lezzetli olan bu tarifi denemelisiniz. üç adet limona bir buçuk litre su ve bir çay bardağı toz şeker yeterli. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Tarif hakkında yorum ve görüşlerini mutlaka bekliyorum. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.